Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. 11 Temmuz 2024 Perşembe saat 16.30 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Turkcell hissesi olacak. Turkcell hissesinin hedef fiyatı açıklandı. Ak Yatırım tarafından. Ak Yatırım Turkcell'in paylarının, Borsa İstanbul'da işlem gören paylarının geleceğini nasıl görüyor? Buna yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün Turkcell paylarının gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 109 lira 70 kuruş oldu. O da seans açılışındaki rakamdı. Ardından peyderpey yukarı gitti hisse ve gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye şu ana kadar 113 lira 70 kuruş oldu. Şu ana kadar diyoruz zira seans kapanışına henüz 1,5 saat var. Belki bir yukarı hamle daha gerçekleştirmek isteyebilir. Öğlen saatlerinde gördü 113.70'i. Ağırlıklı fiyat ortalaması şu ana kadar 112 lira 30 kuruş civarında gerçekleşti. Hacmi 16 milyon lota yaklaştı. Bunun da TL karşılığı 1 milyar 750 milyon seviyesinde an itibariyle. Gelelim Turkcell'in hedef fiyatına, Ak Yatırım tarafından öngörülen hedef fiyatına. Yayımlanan raporda Ak Yatırım endeks üzeri getiri beklediğini söylüyor Turkcell'de. Daha önce 144 lira olan hedef fiyatını 149 liraya çıkarıyor. Bilindiği üzere bir yıllık zaman dilimi için belirleniyor bu hedef fiyatlar aracı kurumlar tarafından. 149 TL 2025 yılı ortasına kadar belirlenmiş hedef fiyat diyebiliriz an itibariyle. Şu anda bu hedef fiyat var. İlerleyen zamanda, ilerleyen aylarda elbette yatırım firmaları yeni incelemelerle bunları güncelleyebiliyor. Güncel fiyat 109 lira 40 kuruş denilmiş. Yani 109 lira 40 kuruş iken bu analiz yapılmış. Ancak Turkcell hemen 3 lira kadar prim yaptı bile şu anda. Getiri potansiyelinin %36 olduğunu görüyoruz. Bu şekilde hesaplanmış. Dediğim gibi yeni raporlarla nasıl daha önceki raporda 144 lira ise ve şu anda 149'a çıkarıldıysa güncel raporlarla bu hedeflemede, hedef fiyatta farklılık gösterebilir. Bugün için istatistiki verileri de bu durumda ve iyi bir gün geçiriyor. Yarın hafta kapanışı var. Yarını da umarım iyi kapatır ve haftalık mumda iyi bir seviyeden yapmış olur haftalık kapanışını diyelim ve videomuza burada son verelim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.